Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada bazı alanları numaralandırmışız. Bu alanlarla alakalı 4 tane özellik vermişiz. Bu 4 özelliğin hangi bölgeye ait olduğunu soruyoruz. Bak şimdi ova bölgesi demiş, Akdeniz iklimi demiş, yoğun nüfusu demiş, tarım ve sanayi demiş vesaire. Şimdi bu tarz sorularda önce en fazla bildiğimle, en belirgin olanla başlıyorum. Mesela baktım Akdeniz iklimi demiş. Ya tamam canım, Akdeniz iklimi nerelerde görüldüğünü biliyorum. Bir kere 5'te Karadeniz iklimi var. 3'te karasal iklim var. 4'te karasal iklim var. Ya 1 olacak ya da 2 olacak Akdeniz iklimi. Tamam, bunu aldım. Diyor ki nüfus yoğunluğuna göre yoğun nüfuslu bölge. Şimdi 1 ile gösterilen yer neresi arkadaş? Adana, Çukurova. Türkiye'nin en yoğun nüfuslu yerlerinden biridir. Peki 2 ile gösterilen yer neresi? Hemen bakalım, ÖSYM'nin sevdiği yerlerden biridir. Burası Teke Yarımadası veya Teke yöresi. Dağlık engebeli bir yöredir. Karstik arazilerin geniş yer kapladığı bir yerdir. Antalya Muğla arasında karşılık geliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin seyrek nüfuslanmış yerlerinden biridir. O da gitti. Tamam. Biri buldum ama diğer maddelerle de bir bunu eşleştirelim. Bak ne diyor? Yer şekillerine göre ova bölgesi diyor. Evet. Bir numaralı yer Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova'ya karşılık geliyor. Ova mıdır? Ovadır. Akdeniz ikliminin etkisinde mi? Evet. Nüfus yoğunluğuna göre yoğun nüfuslu bölge mi? Evet. Ekonomik fonksiyonuna göre de tarım ve sanayi bölgesidir. Evet, Çukurova'da yoğun bir tarımsal faaliyet var. Bu tarım ürünlerinin işlenmesiyle gelişen bir tarıma dayalı sanayi var. Tabii farklı sanayi kolları da var. O yüzden Adana için, Çukurova'nın olduğu bölge için tarım artı sanayi bölgesi diyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.